Herkese selamlar, ben Ahmet Ulay. Başlıktan ve kapak fotoğrafından anlayacağınız üzere bugün Türkiye A milli takımını konuşacağız. Bugün üçüncü maçımızı oynuyoruz. Çok önemli. Bu maçta, bu maçtan da puan kaybıyla ayrılırsak muhtemelen katılamayacağız. En iyi ikincilere bile gireceğimizi ben düşünmüyorum. Bir diğer konu ise Norveç-İsrail konusunu ele alacağım. O bugün de oynanan bir maç. Ama maçın önemi önemiyle alakalı değineceğim. Şimdi videomuza başlayalım, hemen geçelim. Öncelikle bu Dünya Kupası'na katılmak istiyorsak Bulgaristan'ı yenmeliyiz demeyeceğim. Bulgaristan'ı farkla ve gol yemeden yenmeliyiz. Ayrıca sürpriz bir Gürcistan galibiyeti çıkarsa on iki, biliyorsunuz on iki grup var. on iki grup lideri direkt gidiyor. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. İkincilerden de dört tane takım gidecek. Ee, oradan da en iyi ikinciler. Belki oraya düşeriz. Belli olmaz ama grup liderliği açısından da bence önemli bir şans olabilir. Sürpriz bir Gürcistan mağlubiyetiyle İspanya. Muhtemelen şunu diyorsunuzdur tabii bana. Hani ne gruptan çıkmak mı? Hazır İspanya'dan altı yemişiz, umut verici bir durum yok falan diyorsunuz ama ben de size şunu hatırlatmak isterim. Futbolun sadece futbol olmadığını ve para dolu bir çantanın tek başına gol atamadığına katılıyorsanız her zaman, her an, her saniye, her şey ve her olasılık mümkün. Gelelim bugünkü maç hakkında bazı bilgilere bakalım. İstatistiklere bir veriler vereyim. Öncelikle ev sahibinde herhangi bir eksik bulunmuyor. Bizde ise tek eksiğimiz Barış Alper. Barış Alper'in kırmızı kartından dolayı bu maçta da forma şansı bulunmuyor. Bu maçla beraber bitecek cezası. Daha önce Bulgaristan'la yirmi üç kez karşılaşmışız. Bu maçların sadece yedisinden galibiyetle ayrılmışız. Yani biraz bize ters bir takım. Sıkıntı çıkartabilir. Maçların çoğu özel maç. Bir iki tane Balkan Kupası vardı ama çok ters bir takım. Bayağı güçlü olmamıza rağmen bence. Ee, yüz iki yıllık geçmişimizde yirmi altı kez karşılaştığımız Romanya'dan sonra en çok Bulgaristan ile oynamışız. Bu da ilginç bir veri. Ben beklemiyordum şahsen. A milli takımımız Bulgaristan ile tarihinde ilk kez Dünya Kupası elemelerinde karşılaşacak. Daha önce denk gelmemişiz. Ülkemize başarılar diliyorum şimdiden. Bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Bir diğer konu ise Norveç-İsrail maçı. Anlatmak istediğim diğer konu. Bu maçı önemli yapan şey Norveç'in grubu lider bitirme çabası veya ilk ikide tamamlaması değil. Ki o da bence yani beşte beş yapmaları falan şaşırtıcı ama bu değil. Bu maçın asıl önemli önemi belki de sadece Norveç için değil, çoğu Avrupa milli takımını da ilgilendiriyor bu arada. Çünkü Norveç dahil pek çok ülke İsrail'in iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na katılmasını istemiyor. Bu, bu nedenle en azından siyasi olarak katılma hakkına sahip olurlarsa gitmek için katılacaklar. Turnuvanın A B D'de olacağını düşünürsek çok yüksek ihtimal işi buraya taşımadan sportif olarak bitirmek adına sahaya çıkacak Norveç bugün. Çünkü eğer İsrail'i yenerlerse ve İtalya'da kendi maçlarını kazanırsa İsrail muhtemelen üçüncü olacak ve katılma hakkı elde edemeyecek. İkinci bile olmaması lazım bence. Belli olmaz yani bu maçlara. Sırf dahil etmek için yani şike bile yapabilirler yani bu tarz, ben beklerim. Bu maçla alakalı Norveç Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Ståle Solbakken ve bir dönem Trabzonspor'dan yakından tanıdığımız Sörloth oynanacak maç öncesi açıklamalarda bulundular. Onların açıklamaları çok değerli bence, onlara geçelim.
Solbakken yaptığı açıklamada bugün oynanacak maçta farklı bir atmosfer olacağını belirtti. Ayrıca devamında ise spor dışı nedenlerden dolayı bu maçın özel bir maç olduğu gerçeğini görmezden gelemezsiniz dedi. Ateşkes anlaşmasının kendilerinin rahatlayıp rahatlamadığı ile ilgili soruya da umarım her şey tüm taraflar için iyi gider. Herkes memnun olur. Bu durumdan bu durum futboldan çok daha büyük bir şey yanıtını verdi. Basın toplantısında konuşan diğer isim de Alexander Sörloth'tu. Çok önemli bir maç. Çoğumuz durumu biliyoruz ve etkilenen tüm insanlar için üzülüyoruz. Bence bizim için en iyisi maça odaklanmak. Evet, biz profesyoneliz ve işimizi yapacağız dedi. İsrail maç öncesi yaşananlarla ilgili kendi aralarında konuştuklarını belirten yirmi dokuz yaşındaki forvet, Federasyon Başkanı Liz Klaveness ile ilgili düşüncelerinin sorulması üzerine bence o harika birisi. Onu yıllardır tanıyorum ve o işine o işine el atan bir lider. Düşündüğünü söylemekten çekinmiyor. Bence Liz Klaversen cesur. Böyle bir lidere sahip olmak bizim için gerçekten çok güzel ifadelerine yer verdi. Tüm bu süreçle alakalı Norveç ve İtalya'ya başarılar diliyorum. Bence her iki takım da maçlarını kazanıp İsrail'i o turnuvaya sokturmayacaklardır. İnşallah diğer turnuvalara da sokturtmazlar. Diğer takımlar, diğer ülkeler. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan ülkemize bu akşam başarılar diliyorum. Ben bence yeneceğimizi düşünüyorum yani artık şu şeytanın bacağını kıralım. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha iyi günlerde görüşmek üzere. Bay bay.